Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane.
Arkadaşlar. Şimdi bak. 200 mililitre beri o hibiskus var ya. Hibiskusun özütünden dolduruyorum. Tamam mı? Bu da şöyle gözüküyor. Tamam. 200 mililitre bu. Ondan sonra buz. Kendi özel evde yaptığım buzlardan olacak. Öyle hazır buz almayacaksın. Hazır buz alırsan o iş patlar. Bak. Taş gibi. Taş gibi buz. Tamam mı? Ondan sonra geliyorsun, öncelikle şu buzu bir parçalıyorsun. Bekleyin. Buzu masanın köşesinde parçalıyorum hemen. Hemen parçalıyorum. Bak şimdi bak. Şimdi buzu parçaladım, buna buzu koyuyorum. Bak. Bak görüyor musun Johnny? Buzu koydum. Fullenene kadar su. Şöyle. Hatta biraz daha su koyalım. Evet. Ondan sonra frambuaz aromalı şurup. Tamam mı? Frambuaz aromalı şurubu alıyorsun. Bir tatlı kaşığı. Bak ince nokta. Püf nokta bu. Oo! Şimdi bu special içecek oldu. Bu şimdi special içecek arkadaşlar. Ben buna special içecek diyorum. Klimamı da açayım. Ondan sonra bak. İçeceğimiz şu an bu halde. Görüyor musun? Şimdi izninizle bir tadım yapıyorum. Abi ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Allah Allah. Ya güzel de bu bir üzüm hoşafı. Üzüm hoşafı ya bu, üzüm hoşafı. Üzüm hoşafı. Beri hibiskus falan değil. Oh, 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 oh. Nasıl bir ferahlık hissi bu ya. Allah'ım ya Rabbim. Yok mu bunun gizli tarifini bilen ya? Yok mu bunun gizli tarifini bilen kardeşim?
Oo. <laughs> Ya bildiğim buzlu üzüm hoşafı içiyorum. Yani Anadolu'da her evin kapısını çal. 3 ay olur yani, anladın mı? Sağlık olsun. Sağlık olsun. Bildiğin bir de hayalim gibi olmadı. Şimdi tarifte diyor ki işte yeşil kahve çekirdeklerinin özütüyle bunu kaynatacaksınız. Bunu kaynattıktan sonra öyle bir güzel aroma katıyor ki ayrıyeten bakın işte zencefil. Yabancı bir yerden buldum işte, zencefil kattırıyor. Ondan sonra işte saçma sapan Instagram'da tarifi var işte. Bildiğin üzüm hoşafı ya. Anamın yaptığı üzüm hoşafı kardeşim. Neyse yani en azından içilebilecek bir şey. İçebiliyoruz. <laughs> Salak Tuna ya. <laughs> Dün parmağımı attım. Abi diyor parmağım miniye benziyor diyor. <laughs> Bir iki gün içecek max. Oğlum daha yapmam ki zaten. Salakla zona. Güzel olsa her gün yaparım. Yapmam. Arkadaşlar bu arkadaş malum yerden içmediği sürece beğenmiyor. Yarram başka bir yerden yok ki zaten. Malum yer diyor. Başka bir yerde yok ki zaten. Ben de o yüzden kendim yapmaya çalıştım. Olmadı. Ya oluyor gibi. Ama bir sıkıntı var. Nasıl yok abi? Vay yok arkadaşlar. Niye yalan söylüyorsunuz ki? Bir daha denersin. Ya ben bunun özel tarifini bulacağım. İzleyicilerden birkaç kişi yazdı tarifleri. Siz rahatta kalın. İzleyicilerden birkaç kişi tarifleri yazdı. Gizli tarifler elimde. Gizli tarifler elimde. Ben bunu yapmayı keşfedeceğim ve yapacağım. Gizli tarifler elimde. Rahatta kalın. Mert Baba'nın spesiyeli. Aynen öyle kardeşim. Halledeceğiz. Bu işi de çözeceğiz. Bu işi de çözeceğiz. Halledeceğiz. Abi 100'den fazla ödüllü olan bir oyun. Oynar mıyız? This War of Mine. Nereden hatırlıyorum lan ben oyunu? O oyunu bir yerden hatırlıyorum. Şu an muhtemelen oynamayabiliriz. This War of Mine'ı nereden hatırlıyorum lan ben? Ha bende var zaten istek listemde ya. Bugün internetimde bir problem var herhalde. Ya da Steam'de problem var. Steam'de bir problem mi var? Ha hatırlıyorum bu oyunu ya, hatırlıyorum. Yo Allah Allah, aleykümselam. Abi bildirim gelmedi hiç. Nasıl gelmedi ya? Instagram'dan bildirim geldi. Kick'ten de mi gelmedi? Kick'ten gelmiştir ya bildirim.
Rockstar Simulator bakar mısın? Bakarız ya bir ara. Geldi. Tamam, bildirim gelmiş. Abi sen gösterdikten sonra panduf istedim. Harbiden sıcak tutuyor mu? Tiny Snake. Gereğinden fazla sıcak tutuyor yani. Sıcak tutuyor mu geç, çok gereğinden fazla sıcak tutuyor yani. Ayaklarım artık hamam gibi yanacak gibi oluyor. Terleyecek gibi oluyor. Çıkarıyorum artık. Sıcak tutuyor ve terletiyor. Aynen öyle. Bayağı bildiğin alev alıyor ayağın yani. Öyle bir şey o. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya böyle bir şey yok ya. Bu çocuk ne böyle ya? Abi Lemonata video atmış. Ne atmış? Bakalım. Lemon Höta. Limonata, limonata derlemesi 39. Limonata. Okay, let's go. Yasaklanan reklamsız amına koyayım. Şu öv öv bitmedi. Allah Allah. Ben böyle bir şey görmedim kardeşim. Her içtiğim yudumda çocukluğum geliyor aklıma. O buzdolabında annemin zorla içirttiği üzüm hoşafları. Aha. Bildiğin üzüm hoşafı arkadaşlar. Öyle antin kuntin şeylere gerek yok. Yüpe FIFA'ya girer miyiz? Yüpe git duşuna girsen. Gireceğiz ama FIFA oynayacağız bugün. Mail üzerinden sana 3D printer'a basmak Beşiktaş logosu ve kartı atmıştım. Bakarız, bakarız. Ama şu an Beşiktaş logosu yapmayabilirim ama eyvallah. Tabii ki de kullanırım yani. İlla ki kullanırım. CF'de ne yazdı la? Aa harbiden CFT oradan haber gelmedi ha. Dürteyim onu CFT yayın yarın yine. Yarın bana hatırlatsana kardeş. Yarın yine hemen haber edeyim sana. Aleykümselam, aleykümselam. O araya gidiyor oğlum, beni hatırlat, beni dürt la. Ben aklımdan çıkabiliyor yani. Siz ne yaptınız arkadaşlar, nasıl gidiyor? Vortex abone olmuş, hoş geldin. H2OD 3. ay hoş geldin. NSS Ali hepiniz hoş geldiniz. Eki bir kişi abone gitmiş. Hanife abone olmuş. Elif abone olmuş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aynı devam. Dün ameliyata girdim abi. Geçmiş olsun kardeş. Abi beni gör. Bugün denk geldik yayına. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Jon Snow, you know nothing. You know nothing. İyi abi, fena değilsen. Montaj yazdım sana. Yo, yazmadı bana yarrağımın kafası. Roves nasıl gidiyor lan hayat?
Senin hastane işlerin ne oldu? Hastane işlerim Cuma günü kan vereceğim. Cuma günü kan vermem gerekiyor. Ondan sonra fizik tedaviye başlıyorum Cuma günü. Cuma günü fizik tedaviye de gideceğim. Başka da bir şeyim yok zaten ya. Fizik tedaviye başlıyorum tekrardan işte. Aleykümselam, aleykümselam. Nasılsın abi? İyi, iyi diyelim, iyi olsun kardeşim. İyi diyelim, iyi olsun. Bugün işte tiroidlerime falan baktırdım. Tiroidlere bir el attım. Nörolojiye 2025'te gideceğim. Nörolojiye daha var ya. Aynı abi ya, evdeyim full. Yakında bir vlog gelecek, ayıkta kal. Ama bir aylık çekim yapacağım. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir aylık çekim yapacağım gibi. Definasyonumu videoya çekeceğim. Orada bir şeyler yapacağız. Evde fizik tedavi hareketlerini aralıksız yapacak mısın? Hallederiz bir iki tane. Şöyle bir iki tane hareketim vardı. Yayında yaparız ya. Şöyle yapıyordum, sonra şu herhalde. Sonra şöyle böyle. Var bir şeyler yaparız ya yayında. Ben size anlatırım, yayında yaparız hep beraber. Yaparız yaparız aynen. Aa, şöyle belimden tutuyordum. Şöyle kalçamın lobuna bakıyorum. Kaldırıyorum. Kalçamın lobuna bakıyorum. Kaldırıyorum. Kalçamın lobuna bakıyorum. Kaldırıyorum. Abi bir sürü hareketi var onun ya. Yaparız. Yaparız, hallederiz ya. Yok, bu boyun düzleşmesi için. Skolyoz için değil. Kanka onlar önemli. Evet biliyorum zaten işte. Gidince şimdi konuşacağım hocamla. Hocam bana ev ödevleri verecek. Ben de onları yapacağım. DJ ve Kursk abone olmuş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abi video nasıl olmuş? Senin için bir dakikalık FIFA editim var. Harbi güzeldi.
Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing.